Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi yedinci bölümünden yepyeni bir foto geldi arkadaşlar. yirmi yedinci bölümde kına gecesinden olan görüntüleri sizlere sunuyorum. Bu karede gördüğünüz gibi Eda'nın ellerine kızlar kına yakıyorlar. Çok güzel görüntü, herkes çok mutlu. Umarım bunun altından da kötü bir şey çıkmaz ve mutlulukları yarım kalmaz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.